Merhaba değerli dostlarım. Müminler zulme karşı nasıl davranmalılar? Hakiki iman sahipleri hakta sebat eden, haktan yana taraf olan kimselerdir. Bir haksızlık ve zulüm gördüklerinde asla duyarsız kalmazlar ve hatta bilirler ki haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Ve yine bilirler ki Resulullah'ın buyurduğu üzere en büyük cihat zalim bir idareci karşısında hiç çekinmeden hakkı söylemektir. Yine Allah Resulü zulme karşı duyarsız kalmanın nasıl bir tehlikeye sebep olacağını da şöyle beyan eder. İnsanlar zalimi görürler de duyarsız kalırlar. Onun zulmüne mani olmazlarsa hiç şüphe yok ki Allah'ın azabı herkesi kuşatır. Tirmizi Tefsir 5 nolu hadis-i şerif. Dolayısıyla herkesi kuşatacağı açıkça beyan edilen zulme karşı müminler asla duyarsız kalamaz, kör ve sağır kesilemezler. Gücü nispetinde haktan yana tavrını belirler, ya fiilen ya sözlü olarak ya da kalben buğz ederek karşılık verir. Fakat asla tepkisiz kalmaz. Tepkisiz kalmanın şeytani bir eylem olduğunu bilir. Nitekim Kur'an'da belirtildiği üzere Yahudiler böylesine bir zulüm karşısında duyarsız kalmışlar ve bu sebeple hak kelamıyla açıkça kınanmışlardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam da onların bu durumunu hatırlatarak ashabını şöyle uyarmıştır. Hayır hayır, zalimin zulmüne mani olmadıkça size de kurtuluş yoktur. Görülüyor ki bir toplumda zulme ve haksızlığa karşı tavır alınmadıkça hiç kimse güven içerisinde değildir. Zulme karşı seyirci kalınması durumunda neticesine katlanmak, vebalini yüklenmek kaçınılmazdır. Zira böylesi bir ortamda haksızlıklar gün geçtikçe artacak ve bir kara delik gibi herkesi kuşatacaktır. Zulmün sebep olduğu bu fitne ateşi herkesi saracak ve kimse huzur bulamayacaktır. Enfal suresinin 25. ayetinde mealen, Ey iman edenler! Sizler öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere dokunmakla kalmaz, aynı zamanda herkesi kuşatır ve bilin ki Allah azabı çetin olandır. Ayette de ifade edildiği üzere fitne her yanı kuşatan yakıcı bir ateştir ve bu fitne ateşi katilden, insanı öldürmekten beterdir. Bu ateş zulüm devam ettikçe ve zalime de dokunulmadığı sürece yanmaya ve yakmaya devam edecektir. Henüz bana dokunmadı diyerek sessiz ve duyarsız kalmak, zulme ve zalime destek olmak, toplumu helake sürükleyen bu büyük günaha ortak olmak demektir. Dolayısıyla zulmün neticesini beklemeden, haksızlığın kök salıp büsbütün toplumu kuşatmasına fırsat vermeden mani olunmak gerekir. Şunu da unutmamalıdır ki, zalimin zulmü varsa mazlumun da Allah'a yakınlığı vardır. Her şeyin sahibi olan Allah Celle Celaluhu, mazlumun da sahibidir. Ondan yükselen sedalara, medet çağrılarına mutlaka icabet edecektir. Resulullah Aleyhisselam'ın Yemen'e davetçi olarak gönderdiği Muaz bin Cebel'e yaptığı tavsiyede bu hususa dikkat çektiği görülür. Ey Muaz!
Hiç kimseye zulmetme. Mazlumun bedduasından sakın. Çünkü onunla Allah arasında hiçbir perde yoktur. Allah onun duasına icabet eder. Haktan yüz çevirip güce tapınanlar, hakimiyeti ele geçirdiklerinde zulmetmekten hiç çekinmezler. Allah Resulü ise güce karşı da olsa her halükarda haktan yana sebat etmek gerektiğini vurgular. Bakınız, insanlar iyilik yaptıklarında biz de iyilik yaparız, zulmettiklerinde biz de zulmederiz diyen şahsiyetsiz kimseler gibi olmayın. Aksine insanlar iyilik ettiklerinde iyilik yaparak, kötülük yaptıklarında ise zulmetmeyerek haktan yana sabit kalın. Tirmizi 1-63 nolu hadis-i şerif. Allah Resulü aleyhisselam bu hadisinde mümin insanların nasıl bir karaktere sahip olmaları gerektiğini belirtiyor. Onun karakteri haktan yana sebat etmektir ve bu üslubunu da hiçbir zaman değiştirmez. Çünkü o üslubunu onuru ve şerefi olarak görür. Dünyevi hiçbir pahaya değişmez. Bu kişiliğinden asla ödün vermez. Bu hususta iman sahibi olmakla Allah'a karşı verilmiş bir vaadinin, bir misakının olduğu bilinciyle davranır. Hakkın hatırını âli tutarak onun üstünde hiçbir güç tanımaz. Dolayısıyla hakkı bırakıp haksızlığın ve zulmün tarafında yer almaz. Hakiki müminler birbirlerinin hayrını isterler, hayırhahtırlar. Hayırda birbirlerine yardımcı olurlar. Zulme meyleden bir kardeşini gördüğünde onun zulmüne ortak olmayacağı gibi onu zulmün karanlığına da terk etmez. Müminler bu prensibi Allah Resulü'nün kutlu mesajlarından almışlardır. Nitekim Enes bin Malik'in anlattığına göre bir gün Allah Resulü ashabıyla oturmuş sohbet ederken zalim de olsa mazlum da olsa kardeşine yardım et deyiverdi. Peygamber Aleyhisselam'ın bu sözü karşısında orada bulunanlar hayli şaşırdılar. Cahiliye düşüncesinde önemli bir yeri olan bu deyişi Allah Resulü'nden duyan sahabiler hemen ey Allah'ın elçisi, mazluma yardım ederiz ancak zalime nasıl yardım edeceğiz diye sordular. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam onu zulmünden men edersin, zulümden alıkoyarsın, işte bu da ona yardım etmektir buyurdu. Buhari İkrah 7 nolu hadis-i şerif. İslam öncesi cahiliye toplumunda aynı kabileye mensup insanlar haklı da olsa haksız da olsa birbirlerine destek olurlardı. Hak hukuk tanımayan bu tarafgir ve mutasip kimseler her halükarda müntesiplerinin yanında yer alır, yardımına koşarlardı. Allah Resulü Aleyhisselam ise bu sözleriyle hakkın hatırı âlidir düsturu gereğince kardeşi zulme meylettiğinde zulmüne ortak olmak yerine ona mani olarak taassup zincirini kırmak gerektiğine vurgu yapmıştır. Bu aynı zamanda cahiliye karanlığı içerisinde kıvranan bir toplumun İslam'ın aydınlık tayflarıyla nasıl dönüştüğünün de bir göstergesidir. Aradan onca asır geçmesine rağmen günümüz insanları için de durum aynıdır. Allah Resulü tarafından şiddetle kınanan o asabiyet düşüncesinden, kabile taassubundan farksızdır. Doğrusu taassup ve bağnazlıkla insanları zulme sevk eden en temel saiklerden birisidir. Zalime mühlet verir, sonra da helak eder. Allah Celle Celaluhu hayatın yegane hakimidir. Dilediğini aziz yani güçlü kılar, dilediğini zelil yani güçsüz eyler. Her şeyi görüp gözeten odur. Ondan habersiz gizli saklı hiçbir şey olmaz. Allah'ın bu değişmez yasalarını görmezden gelerek kendilerinde mutlak güç ve güç var zehabına kapılan kimi insanlar hesap vermeyeceği ve hesabının görülemeyeceği zannıyla zulme meylederler. Bunun bir zan ve vehim olduğu açıktır. Çünkü Allah Celle Celaluhu kullarının yaptığı küçük büyük her şeyi görmekte ve kaydetmektedir. İşlenen zulüm ve haksızlıklara hemen karşılık verilmemesi, ilahi hikmete mebni mühlet verilmesi, zaman tanınması manası taşır, asla ihmal edildiği anlamına gelmez. İbrahim Suresinin 42-43. Ayetlerinde Ey Peygamber! Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onlara sadece zaman tanıyor. O vakit geldiğinde gözleri dehşetle dışarı fırlayacak, başlarını yukarı doğru dikerek hızla çağrıldıkları yere doğru koşacaklar. Bakışlarını kendilerine bile çeviremeyecekler, kalpleri ise bomboş kalacaktır. Zalimler için çok ağır bir tehdit, mazlumlar için ise bir teselli kaynağıdır. Zalimin yaptığı zulüm ve haksızlıklar asla karşılıksız kalmayacak, bir gün mutlaka hak yerini bulacaktır. Allah'ın onları hemen cezalandırmayıp mühlet vermesi ve ertelemesi, son tahlilde hikmeti gereğince onlara tevbe kapısını açık bırakması sebebiyledir. Tevbe etmemeleri durumunda ise o acıklı azap onları kıskıvrak yakalayacaktır. Doğrusu Allah Celle Celaluhu zalime mühlet verir, zaman tanır fakat asla ihmal etmez. Sonunda mazlumların intikamını alır, zalimlerin yanına bırakmaz. Nitekim başka bir ayeti kerimede ise, yani Ali İmran suresinin 178. ayetinde ise, İnkar edenler kendilerine vermiş olduğumuz mühletin sakın kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Biz onlara ancak günahları daha da artsın ve kendi yaptıkları sebebiyle azabı hak etsinler diye mühlet veriyoruz. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Allah Teala zalimleri hemen cezalandırmayıp mühlet vermesinin bir başka sebebi de kendi iradeleriyle daha ne kadar günah ve zulüm bataklığında kalacaklarını tüm açıklığıyla ortaya koymaktır. Hak ettikleri cezaya müstahak olacak kadar hür iradelerine imkan tanımak, imtihan sırrına halel getirmeyecek kadar onlara fırsat vermektir. Böylelikle ötelerde hesaba çekildikleri zaman herhangi bir mazeretleri kalmasın, kendi yaptıklarını görerek kendi aleyhlerine şahitlik etsinler. İşte Allah Celle Celaluhu zalimlere bu sebeple mühlet verir ve serbest iradelerini nasıl kötüye kullandıklarını da kendilerine gösterir. Zalimlere tanınan mühlet tamamlandı mı onlar asla iflah olmazlar. Kendilerine bir yardımcı da bulamazlar. Hiç şüphesiz Allah zalime biraz mühlet verir ancak onu yakalayınca da kaçmasına asla fırsat vermez. Resulullah Aleyhisselam daha sonra da şu ayeti okudu. Rabbin zulme sapmış memleketlerin halkını yakaladığında onun yakalaması işte böyledir. Şüphesiz onun yakalaması can yakıcıdır ve pek şiddetlidir. Bütün bunlar gösteriyor ki zalimin haddi aşarak yaptığı cürümler ve haksızlıklar ahirette cezasız kalmadığı gibi dünyada da karşılıksız kalmamaktadır. Zalim zulmünün karşılığını dünyada da görmektedir. Çünkü yaşanan pek çok ibretlik hadise buna şahittir. Tarihte Firavun ve hanedanının Hazreti Musa'ya ve inananlara yaptığı zulümler karşılıksız kalmamış, avanesiyle birlikte Kızıldeniz'de boğularak helak edilmişlerdir. Onlardan önce de Hazreti Hud ve onunla birlikte iman edenlere zulmeden Ad kavmi, Hazreti Salih ve iman edenlere zulmeden Semud kavmi aynı ibretlik sonu yaşamışlardır. Yine Hazreti Lut'un kavminin, Hazreti Şuayb'ın kavmi, Medyenlilerin ve daha nice zalim toplulukların sonu hep helak olmuştur. Bütün bunlar zalimlik eden kimselerin hem dünyada hem de ahirette dehşetli bir cezaya çarptırıldıklarını göstermektedir. Değerli dostlarım, zulüm insanların hem bugünü hem de geleceği adına tam bir karanlıktır. Yüce Allah zulmü kendi zatına haram kıldığı gibi kullarının zulme meyletmelerini de haram kılmıştır. Allah Celle Celaluhu mutlak adildir. Ne dünyada ne de ahirette hiçbir şekilde zulmetmez. Allah'a şirk koşmak, inkar etmek, nimetlerine karşı nankörlük etmek en büyük zulümdür. Haddi aşmak, Allah'ın koyduğu sınırları çiğnemek zulümdür. İnsan haklarını ihlal etmek, zarar vermek, incitmek, baskı yapmak, hakaret etmek gibi suçlar da kul hakkına yönelik zulümdür. Peygamber Aleyhisselam'ın veda hutbesinde de vurguladığı gibi insanların canları, malları, ırz ve namusları dokunulmazdır. Her türlü saldırıdan korunmuştur. Dokunulmaz olan bu hakları ihlal etmek zulümdür. Bu haksızlıkları yapanlar da zalimdir. Zulme duyarsız kalmak ve tepki göstermemek ise zulmün yaygınlaşmasına, toplumu büsbütün kuşatmasına davetiye çıkarmaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beyanları içerisinde mazluma yardım elini uzatmak bir vazife olduğu kadar zalimin zulmüne mani olmak da bir mümin tavrıdır. Allah hikmeti gereği zalime bir süre tanır, mühlet verir ancak asla ihmal etmez. Vakit dolduğunda kıskıvrak yakalar ve hak ettiği cezayı verir. Haklının hakkının gasp edilmesini asla rıza göstermez. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hem zulme meyletmekten hem de zulme uğramaktan Allah'ın engin rahmetine sığınmıştır. Allah'ım fakirlikten sana sığınırım, darlık ve zilletten sana sığınırım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırım buyurmuş. Rabbim sırat-ı müstakimden ayırmasın, zalim olmaktan, zulme uğramaktan bizleri, sevdiklerimizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.